Hayvanlar ısındı yerine, öyle kaçacak şeyler yok da.
Ne diye?
Arkadaşlar selamun aleyküm.
Fatih gel şuraya gel.
Hayırlı günler. Allah herkesin işini rast getirsin. Şimdi Fatih kardeşimin, Habib abinin oraya
Merhabalar.
Gel abi besle.
damızlıkların olduğu yere geldik. Asıl gömünün olduğu yere. Dur dokunma hadi. Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. Fatih burada. Fatih'in işte dernekteki kümeslerini yıkacak.
Boz yavruyu alsana Fatih. Boz yavruyu alsana oradan.
Buraya getirecek.
Hayır onu hayır. Hayır hayır.
Buradan da azaltması lazım.
Hayır hayır.
Bunlar da hep böyle gömüde olduğu kuşlar. Ben size kısaca anlatayım. Yanlışım varsa Fatih tamamlayın.
Fatih gel.
Arkadaşlar bozlar benim kuşlar. Bozlar benim kuşlar. Kendi kuşlarım.
Doğrudur abi.
Fatih bunları besliyor. Elle, anneleri babaları kendinde şu anda kümesteler. Bunlar genç olarak çıkarttığı kuşlar. Bozlar benim kuşlarım. Bozlardan bir tane erkeğe Habib abinin çok eski 30 sene önceki bir kuşu var. Fırtına dediğin kuş mu abi? Neydi kuşun lakabı?
Abi şey atmaca şey.
Atmaca dedi. Atmaca serisi dediği kuşu var.
Yüksek uçuyor.
He, yüksek uçumlu. Bozlardan bir perçemli erkeğe o kuşlara giriyor. Bu boz dumanlı kirliler, boz kirliler çıkıyor. Arkadaşlar bunlardan uçurmuşlar. Çok yüksek uçuyorlar, çok uzun oynuyorlar. Değil mi?
Evet.
Yanlışım var mı?
Doğru.
Nasıl mesela oyun sistemleri arkadaşlar merak eder.
Abi sıka girmezler.
He.
Yani 15 gün içinde bir takla. Bir takladan sonra abi hızlandırıyorlar.
Hızlandırıyorlar.
Hep yukarı yukarı. Hep yukarı yukarı. Hiç aşağı falan yok. Hep yukarı yukarı üzmezler. Zaten 20 gün sonra abi sandalyeni at güzelce kuş gelmeye başlıyor abi.
Her gün üstüne koyuyor.
Her defasında üstüne koyuyor. Dipleri tabii ki.
Yere yakın geliyorlar. Arkadaşlar kuşlar da 40 metre, 50 metre. Oyun kuşu dediğim gibi oyun kuşu zor iş.
Doğru.
Oyun kuşu zor iş arkadaşlar. Yani nesilleri çıkartmak altından şunlar kolay bir iş değil.
Doğru.
Kolay bir iş değil. Kuşu çıkartmak, kuşun neslini tutturmak, ondan sonra ileriye götürmek, altının çalışması çok büyük emek isteyen şeyler. Yani oynatmak, kuşları hakim olmak. Mesela bu bozlarda çok başarılı oldu Fatih. Benim kuşlarım olmasına rağmen başarılı oldu. Bu bozlardan iki kuşa girdi. İkisiyle de çok büyük sonuçlar aldı.
Gayet evet.
Bu he derneklerde de uçurdu, izleyenler oldu.
Dernekte bayağı izlediler gerçekten.
Bu atmaca serisi dediği kuşlara, yüksek uçan kuşlara da girdi. Bunlar çıktı arkadaşlar. Hem kuşlar Kaç baş yapıyorlar Fatih?
Abi 20'si taş, 20 seferi.
20 sefer 40-50 metre olma kaydıyla uçumlu, gezimli, atımlı olma kaydıyla.
Evet doğru.
Yani fazlamız vardı. Yine biz 20 diyoruz, daha fazlası var.
Tabii ki.
40 metre diyoruz, daha fazlası var. 40-50 diyoruz, daha fazlası var. Uzun oynuyorlar onlar. Bozlar da öyle zaten. Zaten bozlardan satmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Boz kirlilerden falan, boz dumanlı kirlilerden vereceğim. Belki bozlardan bir takım verebiliriz. Kuşlar bunlar arkadaşlar. Çok büyük emek var. Öyle kuş çıkartmak. Beyazlar da yine aynı boz familyasından büyük oynayan bozlar arkadaşlar. Bozların, beyazların da bir kanalı zamanında ben bunlara beyaz perçemler verdiydim.
Evet.
Çok büyük oynadılar. O da 10 sene oldu hemen hemen.
Oldu. 10 sene oldu abi.
O kuşlardan bir tarafı bizim kuşlardan. Bir çift var sadece, onlardan bir çift verecekler.
Aynen, aynen abi.
Arkadaşlar bu kuşları sizlerle buluşturacağız. Dediğim gibi oyun kuşu zor iş. Yani oyun kuşu öyle milletin masada anlattığı gibi falan değil, size söyleyeyim. Masada anlatılanlara bakmayın. Kuş satmak için anlattıklarına bakmayın. Öyle zor. Nesilleri çıkartmak, altı çalışanları kuşlarda başarılı olmak çok zor bir şey. Mesela bu hizmet ediyorlar, uçurarak hizmet ediyorlar. Hem bozlardan sürekli uçuruyorlar, hem bu boz dumanlı kirlilerden, boz kirlilerden sürekli uçuruyorlar. Başarılı oldular. Oldukları kuşlar. Yani nesillerin devam ettikleri, altı çalışan, istediğimiz sistemde böyle oyun var, oyun var. İstediğimiz şekilde oynayan kuşlar. Başarılı bir şekilde atmalı, uçumlu gelmeli. İnşallah size bunlarla buluşturacağız. Mezatımıza çıkartacağız arkadaşlar. Salı günü sizlerle buluşlar. Salı günü beklerim inşallah mezata. Allah'a emanet olun. Fatih, demek istediğim bir şey var mı arkadaşlara?
Abi sen zaten gerek ya abi zaten kanat seslerinden belli. Tok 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 yani gerçekten kuşlar boş değil.
Yine senin hani uçurduklarından deneyimini paylaşmak istediğin, yani arkadaşlara söylemek istediğin bir şey var mı?
Ya ben zaten hani reklam vermeyeyim de ben Aygün Tekin abinin derneğinde biraz uçurdum gerçekten.
İsim vermeyelim.
Bozlarımı çok isteyen oldu. Zaten bozlarım senin bozların ne abi?
Evet.
Kıymetliler.
Orada kupaya atacaklardı, atmacaya verdiler.
Aynen öyle, aynen öyle. Kırıkkale Kupası'na atacaklardı. Yani alan hayranı.
O kuş ne yapıyordu mesela?
Abi çift tabanlı gerçekten gözü kara o binaların dernek ortamında.
Bir de dernek ortamı arkadaşlar. Her yerde kuş uçuyor. Her tarafta kuş uçuyor. Orada kuş uçup da bu dediği yer 100 kümesli bir yer. Her yerde kuş uçuyor. Her tarafta bir arkasında hemen dernek var. Yine orada da 50-100 kümes var.
Doğrudur, doğru.
Orada da sürekli kuş uçuyor.
Salih abinin derneği var abi.
Sağa solu hep kuşçu dolu. Sağa solu kuşçu dolu.
Şimdi
Ona rağmen o kuş ne yapıyordu mesela bu bozlardan?
Şimdi abi şöyle birinci takıdan sonra kuş zaten seriden ayrılıyor abi. Yani diğer arkadaş grubundan hep yüksek uçuyor. Ondan sonra abi 2'den sonra kork yani.
Evet.
Geliyorum diyor yani. Ondan sonra otur izle abi. Çekirdeğini kolana al. Gerçekten sistemli, akıllı kuşlar. Hep ileri gidiyor. Ben hiç geriye gittiğini görmedim.
Hep üstüne koyarak yol kat ediyor.
Tabii ki. Evet. Kuş.
Arkadaşlar bu kuşları bozlardan dediğim gibi bir çift belki atabilirim mezata. Başka türlü vermeyeceğiz, bilginiz olsun. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hayırlı günler. Bekleriz inşallah. Fazla da uzatmıyorum. Güle güle beslesin bu kuşları alan. Boz dumanlı kirliler, boz kirliler dediğimiz gibi uzun oynayan hayvanlar. Bak bunların hepsi genç. Uçurmak isteyen istediğini uçurabilir. Hayırlı günler.